İstanbul Esenler'de koronavirüsle mücadelede maske kullanımına dikkat çekmek için bir organizasyon düzenlendi. Rengarenk on iki nostaljik Vosvos maske taktı, Esenler sokaklarını turladı ve ortaya birbirinden renkli görüntüler çıktı.
Sağlığınız ve sevdikleriniz için zorunlu haller dışında evde kalın.
İstanbul Esenler'de eski model on iki Vosvos koronavirüse dikkat çekti.
İstanbul'da vaka sayısının en yüksek olduğu ilçelerden biri olan Esenler'de rengarenk Vosvoslar maskelerini taktılar. Vatandaşları sosyal mesafe, hijyen ve maske kullanımı konusuna dikkat çekmek üzere yola çıkıyorlar.
Organizasyon Vosvos kullanıcıları ve Esenler Belediyesi'nin işbirliğiyle düzenlendi. Araçlara giydirilen maskelerin üzerinde de en sağlıklı kombin maskeli olandır yazısı yer aldı. on beş Temmuz Millet Bahçesi'nde hazırlıklar yapıldı.
Şu anda vaka sayıları da e, çok fazla artmakta. E, bu nedenle biz de buna e, e, dikkat çekmek amacıyla Vosvos severler olarak bir e, buluşma tertipledik Esenler Belediyesi'nin de katkılarıyla. Özellikle maske kullanımının e, dikkat çekmek amacıyla buluştuk.
Mesafe ve temizlik kurallarına.
Ve Vosvoslar yola koyuldular. Birbirinden renkli on iki nostaljik ve maskeli Vosvos, Esenler'in bütün sokaklarını turladı.